Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün semti dolaşıp semtteki gençlerle bilek güreşi yapacağız. Ama bir sorunumuz var. Ben solağım. Bütün gençler de genellikle sağ olduğuna göre yapmaya çalışacağız işte. Zoru başarmak işimizdir demiştim ilk videoda. Oğlum kimse yok ki semtte. Yasak var 26, 20 yaş 6 yaş.
Bir şu taraf.
Sadece biz dışarıdayız.
Bir şu tarafa doğru git.
Değil mi?
Banklarda, ben şuralarda banklarda oturan insanları gördüm.
Yemin ederim buldum. Ama oğlum bu beni yer lan.
Tek seni mi oğlum, ikimiz de yok.
Selamun aleyküm. Kardeşim bilek güreşi yapacağım.
Evet.
Video çekiyoruz.
Evet.
Var mısın?
Varım.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim ama ben solağım. Tamam mı? Hem solla hem sağla yapalım.
Tamam.
Olur. Başlayalım.
Başlayalım.
Kapat videoyu baba. Buna dayanabileceğini düşünüyor musun sen? Buna bakar mısın? Sağlı sollu oğlum. Ama solağım. Çok zorlanacağım.
Evde yumurta oldu içine.
Tamam. İndir telefonu baba. Ver telefonu. Hangisi?
Sağ sol. Fark etmez bana.
Hangisi? Soldan başlayalım sağla. Oğlum bu beni yer, yemin ederim beni yer. Destek alma var hadi al.
Sıkıntı yok.
Vay helal lan. <laughs>
Hadi sen oğlum. Bir.
2. Allah'ını sevdiğim çocuk. Ya oğlum yavaş ya. Bak bileğim kırılırsa parasını sen ödersin. <laughs> Hadi hadi baş, hadi yap.
Hadi.
Tamam yeniyorsan yen, yenmiyorsan yenme.
Telefonu çıkar göt verelim.
Ya oyun oynama hadi. Lan bileğim çok kötü. Yapma yapma tamam. <laughs> Bu kastan geldi lan. Oğlum şuradan git lan.
He şu kasları bir daha göstersene.
Estağfurullah. Bizim ev şu taraftaydı. <laughs> Hadi sağ. Bir de yendi. Bir ödül yok ha ona göre.
Tamam.
Ödül yok. <laughs> Şimdi sana destek alayım.
Yo ben öyle söyleyeyim. Ay.
Kardeşim adın ne?
Mustafa.
Tamam. <laughs> Korktum. Mustafa'lar iyi olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yeniyorsan ya oyun oynama benden.
Biraz şey yapmışlar.
Oğlum oynasana.
Hadi sana. Hadi.
Yok kardeşim yok. Ben hem... Aa! Daha küçük birini lazım bana. Oğlum yapma lan, ne yaptın lan?
Sen istedin.
Ameliyat parası. Neyse teşekkür ederim kardeşim.
İyi günler.
Katıldığım için videomuza. Görüşmek üzere. Sağ olasın. Başka gençler aramaya.
Evet, şimdi biz arkadaşla bilek güreşi yaptık. Bileğimizi kırdı sağ olasın. Teşekkür ederiz. Çok kötü oldu bileğim. Bir izin alalım, videomuzu paylaşabilir miyiz diye. Kardeşim tekrar biz geldik.
Yani
Şu videoyu biz çektik, paylaşabilir miyiz diye izin alacaktık yani.
yok.
Eyvallah, sağ olasın.
Paylaşabilirsiniz.
Görüşmek üzere. Sağ olasın. Şimdi başka bir yere gidelim. Gezelim yani semti. Şurada iki tane de arkadaş var.
Şurada genç var, onlara bir sor.
Onlara gidelim. Selamünaleyküm. Merhabalar. Kardeşim bir video çekiyoruz da bilek güreşi yarışması yapıyoruz.
Evet.
Bilek güreşi yapacağız ama ben solağım. Yani sağlı sollu yapacağız. Sıkıntı var mı sizin için?
Yok.
Hanginiz önce taş kağıt makas yapmak istersiniz? Hanginiz önce?
Yap yap sen önce yap ben
Hanginiz önce yapalım <laughs> arkadaşlar?
Ya geç bileğine benim geç.
<laughs> Çok şey maşallah, bir ceketini çıkarsana.
Karşıma geç.
Çok kaslı duruyor arkadaş.
Evet hile.
Ceketini çıkar çıkar.
Biraz daha küfür et de. Oğlum vallahi küfür ettim. Niye çıkarttırdın?
Çek çıkar çıkar. Kasını göstersene. Sık lan sık sık.
Oğlum yok, tek bu kadar.
Yok tek o kadar.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak bir arkadaş demin yaptık şurada bir arkadaştan.
Evet.
Bileğimizi kırdı. Yani döndü bileğim iyice. Ağrıyor ona göre.
Bence hiç girişme bu işe.
Ben de öyle düşünüyorum ama. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sağ mı sol mu?
Fark etmez lan. Her türlü gene ya.
Destek var mı? Kural yok kardeşim. Bam bam bam. 3, 2, 1. Çek. Aa bismillah. <laughs>
Aman abi.
Yeter ya.
Bileğini kaldırıp kaldık ya burada, daha neyse.
Oğlum cidden ha. Oğlum. Ben çok güçsüzüm. Bizim semt maşallah.
Tamam hadi sağ.
Ben destek alacağım.
1, 2, 3.
Oy!
Tamam.
Geçmiş olsun.
Evet.
Bence geçmiş olsun. Ya döndürme dedim Allah'tan kardeş arkadaş yaptı diyorum. Sıra sende mi kardeşim?
Kural yok.
Kural yok, bam bam bam.
Geç karşıya.
Yani.
Rahatım bozulma.
Biraz sakin olsam teşekkür ederim.
Ben onun kadar iddialı değilim ama.
Sigara içen bir sporcu. Bakalım <laughs> çok güzel. Sağ arkadaş. İddialı değil misin?
Sen de gel şuraya otur ya, belki paylaşalım falan diyeceğim.
Tutuşundan seni yeneceğim diyor. Elimi öyle bir tuttuk ki. Ben niye yeniliyorum hep ya?
Sola hiç gelmeyecek.
Ciddi mi? İnşallah bir tane yenerim. 1, 2.
Bırak da yensin.
Sol olmuyor abi.
Vallahi bu var ya. <laughs> Ona göre. Teşekkür ederim arkadaşım, kardeşim. Videomuzu paylaşabilir miyiz?
Sansür koy abi. Sansür koy yeter.
Videomuzu paylaşabilir miyiz?
Paylaş, sansür koy.
Tamam.
Videomuzu paylaşabilir miyiz?
Paylaş tamam.
Sıkıntı var mı?
Yok.
Eyvallah, sağ olasınız. Gidelim. Oğlum tamam da kimse yok ki semtte. Sokağa çıkma yasağı var ya şimdi. 20 yaş altı sokağa çıkma yasağı var. Biz kimseyi göremiyoruz yani. Bizi bir polis tutsa cezayı yazacak yani. Hem korku var üzerimizde, fazla gezemiyoruz. Hem de ceza yeriz yani, kimse yok. O yüzden videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bileğim sakatlandı. İnşallah bir şey yoktur. Gençler çok böyle kaslı maslıydı. Bir ben çok zayıfım. Kas yapmaya kafaya koydum. Vücut geliştireceğim. Bu videoya 500 like gelirse videonun ikinci serisini yapmayı düşünüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.